Arkadaşlar burası Ayaz'ın oyun odası. Böyle. Ee, bakın her yer çok dağınık. Şimdi Ayaz odasını toplamaya başlayacak, değil mi Ayaz?
Evet.
Çok dağıtmışsın Ayaz. Niye bu kadar dağıttın? Niye bu kadar dağıttın odanı? Hadi toplayalım.
Merhaba.
Başlayalım mı? Tamam. Hadi git oradaki uçağı getir, sepete koyalım. Hadi kalk. Bunları topladın mı? Evet, o uçağı getir, sepete koyalım. Evet, bunları hepsini sepete koymamız lazım. Aa, onu da koyalım buraya. Kinetik kumlarımızı. Heh, masanın üstüne koyalım. Dur, içine dökme, karışır hepsi. Ayaz'ın kinetik kumları burada kalsın. Biz bunları toplayalım. Gel. Bunları hemen kutunun içine koy. Bu kutuları doldurup yerine koymamız lazım Ayaz. Hadi başla. Aferin sana, başla. Harikasın. Topla. Süper.
Ayaz öbür de bildi.
Aa, helikopter mi? Hadi onu da koy.
Uygula.
Onu sonra oynarız. Hadi Ayaz gel masanı sil. Al peçete, ıslak mendilini. Hadi gel.
Evet, tamam.
Gel bu masayı sil. Hadi gel, bırak oyun oynamayı. İşimiz bitmedi. Hadi.
Bitmedi.
Evet hadi. Gel. Gel. Buraya gel. Bak aferin Ayaz odasını çok güzel topladı. Şimdi masasını silecek. Al. Gel buraya bak. Çalışma masanı sil hadi. Gel.
Gelmiş bilgisayara bak.
Evet harika. Biraz da bu tarafı sil Ayaz. Aa, tertemiz yaptın odanı ya. Harikasın Ayaz. Süper.
Burada değil.
Sil bakalım. Orayı da sil. Şurayı. Şurası da kirli. Aferin sana Ayaz. Orayı sildikten sonra artık odanı süpürebilirsin.
Tamam.
Tamam, süpersin. Sil bitsin orası, odanı süpürmeye geçelim, olur mu?
Olur.
Harikasın. Sil bakalım.
Sol.
Sildin mi?
Şimdi
Temiz oldu mu? Tamam, hadi koş süpürgeyi getirelim.
Dur.
Koş. Evet hadi Ayaz süpürmeye başlayabilirsin.
Eline sağlık Ayaz. Böyle arkaları da süpür oraları. Orayı orayı. Bak buralar kirlenmiş. Çok olmuş buralar. Bak böyle ay çıktı. Heh. Böyle aferin sana. Süpür Ayaz, süpür odanı. Evet, kum dökülmüş her tarafa. Her tarafı temizle bak, o tarafta kumlar var. Arkanda. Ah. Evet, arkanda kumlar var. Oraları süpür hadi. Götür. Götür o tarafa götür. Ayaz'ın odası tertemiz oldu. Süpür bakalım şimdi süpürsün. Aferin sana. Evet. Oh, Ayaz tertemiz yaptı odasını. Ayaz sana aferin. Tebrik ederim seni. Ayaz'cığım ellerine sağlık.